Genç meslektaşlarım, hoş geldiniz. Benim adım Yıldız Akbayram. Ser gardiyan derlerdi eskiden. Şimdi havalı bir adımız var. İnfaz ve koruma baş memuru diyorlar. Havalı olunca ne değişiyorsa. Dediler ki yeni mezunlar geldi, git bir konuş. Çocuklar başlarına neler geleceğini bir bilsinler. Kaçacaklarsa şimdiden kaçsınlar, kalacaklarsa kalsınlar. O gülen yüzlerinizle geldiniz ya tebessüm ederek. O tebessümleriniz yakında kalmayacak. Çünkü suratlarınızı bir duvar gibi yapmak zorunda kalacaksınız. Çünkü daha hangi hükümlüye mahkum demiyoruz. Dikkat. Hangi hükümlüye nasıl davranacağınızı bilmiyorsunuz. Çok yakın olursanız, fazla sevecen davranırsanız enseye şaplak göte parmak olabilir. Çok mesafeli olursanız da bir gün size çatalı takabilir, sonra böyle bir dövme yaptırmak zorunda kalabilirsiniz özel izinle. Bir kere adınız gardiyan. Sizin tıp bayramınız yok. Sizin mühendisler bayramınız yok. O gününüz yok, bu gününüz yok. Sizin mesleğinizin bilinen bir onuru yok aslında. Sokaktaki adama gardiyanım dediğinde sana diyecek ki o indirdin mi paraları? Ya da soracak, dövüyor musunuz lan kadınları diye. Anlatamayacaksınız. Şu dizilerdekiler var ya, bizi nasıl gösteriyorlarsa artık. Herkes bizi öyle zannediyor. Ha, bir sürü eğitimler aldınız değil mi? Yangın, ilk yardım, yakın dövüş. Hakikaten mevzu patladığında hiçbir işinize yaramayacak. Böyle apışıp kalacaksınız. Ancak ve ancak soğukkanlılığınızı korursanız o zaman belki bir şey yaparsınız. Diyeceksiniz ki şimdi amirim ya hiç mi güzel bir şeyi yok bu işin? Yahu var. Olmaz mı? Siz insanla çalışıyorsunuz. İnsanın güzelliği varsa elbette ki buranın da bir güzelliği var. Mesela çocuklar var. Analarının kaderini çeken tertemiz, masum. O çocuklar güzeller. Ya da işte bakan gökyüzündeki kuş üstünde iddiaya giren mahkumları göreceksiniz. Bir dakikada kaç kuş göreceksin, en fazla gören kazanır diye. Onu görmek de güzel. Şarkı türkü seviyor musunuz?
Çok güzel yanık sesler de duyacaksınız arka odalardan gelen. Güzellikleri var. Ama bu iş zor. Hele de uykuyu seviyorsanız hepten zor. Bazen sekiz saat vardiyalı çalışacaksınız. Bazen sekiz on altı, bazen yirmi dört. Sosyal hayatınız olamayacak mesela. Arkadaşlarınızla bir yerlere gidemeyeceksiniz. Siz çalışırken onlar uyuyor, onlar çalışırken siz uyuyor olacaksınız. Evet genç arkadaşım. Şimdi bütün bunlara razıysan, bu meslekte kalacağım diyorsan, çıkışta alın benim telefon numaramı. Yarın bir gün yahu şimdi ne halt edeceğiz derseniz arayın. Elimden ne geliyorsa söyleyeyim, yapayım, yardım edeyim. Kalın sağlıcakla.